Evet arkadaşlar, bu sefer de parfümün böyle şekilde daha
Parfümlü tebeşir yapacağız değil mi? Parfümlü tebeşir diyor.
yani parfümlü tebeşirini yapacağız. Evet, başlayalım.
Parfüm dediğimiz kokulu tebeşir yapımıymış.
Şöyle olacak.
Onu yapacağız. Bir saniye.
Şu şekilde olacak.
Evet, şunlardan.
Başlıyoruz o zaman.
Evet, şimdi alçı taşı değil mi o?
Aha.
Alçı taşından iki kap. Öyle olmaz Badeciğim ama bu iş şu şekilde olur.
Ha.
Heh. Kes bakalım. Bir yerden dümdüz kessene. Evet.
Şimdi
Bir elli mililitrelik doldurduk. Evet, içine dök. Dök dök dök. Tamam. Bir tane daha doldur bakalım.
hemen. Evet.
Evet. Bir elli mililitrelik kaba daha koyduk.
Aynen.
Onu da boşalt. Tamamen boşalma o da. Tamam. Şimdi su koyacaksın Bade. Bir elli mililitre.
Hangisini, bunu mu?
Evet, onunla su dolduruyorsun ağzına kadar.
Hemen dolduralım. Doldur.
Tamam. Yeter bence. Tamam. Hemen karıştır şimdi. Küçük spatula ile.
Şunu.
Evet, onunla karıştırmaya başlıyorsun.
Arkadaşımla mı?
Yok, kaşıkları galiba. Orasıyla orasıyla doğru. Yavaş ve dikkatlice. Karıştır bakalım. Evet, karışım oldu gibi. Tam içinde kalabilir şöyle.
Aynen.
Sen hemen zaman geçirmeden.
Katılaştırmamaya çalışacakmışız. Katılaşırsa olmuyormuş arkadaşlar.
Hı hı.
Dökemiyormuşuz kokuyu.
Benim aklıma bir şey geldi ama buna da renk katsak renkli olmaz mı?
Aynen. Katı.
Hadi sen şimdi yedi damla yap. yedi damla damlat.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam. Buna hatta daha fazla yapabilirsin ya. Bir yedi damla daha damlat. Çünkü çok fazla bu.
bir, iki, üç, dört. sekiz damla oldu neredeyse.
Tamam, boşalt. Bir damla da öbür pipetle bence renk katalım. Bir iki damla.
Bence de. Bence de arkadaşlar.
Bir damla değil mi?
Bir damla at bakalım bir görelim. Bir damla daha atabilirsin. Tamam. Tamam, onu da kaldır. Tamam, kapat onu. Bak dökülürse bu kötü olur.
Evet.
Tamam, şimdi karıştıralım. Güzelce. Hem parfüm hem renk. Güzel olacağı benziyor. Güzelce karıştır bakalım. Evet, oldu mu?
Hı hı.
Gayet güzel duruyor. Tamam.
Şimdi dökeceğiz.
Şimdi koyalım ona. Evet, koyalım.
Hangisi?
Şuna.
Hangisini peki?
Onu ters çevirip kaşığınla mı? Ya da şöyle. Güzel bir fikir geldi aklıma.
Ha öyle. Tamam ben.
Ne dersin?
Tamam ben dökeyim.
Dök. Biraz daha. Tamam, yeterli. Öbürüne geç. Şöyle ışığı kapatma. Hı. Biraz daha, biraz daha. Tamam, şimdi çiçeği yap. En güzeli de o galiba.
Oradan ben zaten bunu
Tamam. Şöyle yapalım mı?
tersi bunu da.
Bir saniye. Şöyle yapalım. Bir dakika durur musun? Durur musun bir? Dur dedikçe bam bam. Şöyle yapalım. Şöyle sıyıralım ki. Anladın mı? Ona da kalsın. Dur. Dur. Tamam. Bir saniye. Böyle düzle. Düzle güzelce. Onu da düzle. Bak sonra da böyle yapılır. Bak göstereyim. Bir saniye bırak.
Hadi buralara yapıştı.
Yapışsın, bir şey olmaz.
İkisi kuracak.
Baloncuk kalmasın diye yapıyoruz bunu.
İkisi kuracak ama
Kurumaz. Evet. Gayet de oldu. Bunu kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra son haline.
göstereceğiz.
Peki. Görüşmek üzere.